Evet, geldik yaşadıkça bölümümüze. İzmir'in simgelerinden biri olan Konak Meydanı'ndaki tarihi saat şaşmaz bir doğrulukla zamanı göstermeye tam yüz üç yıldır devam ediyor. Peki İzmir'de yaşayan ya da kente gelen herkesin en azından bir kez bakıp saatini kontrol ettiği, randevusunu ayarladığı saat nasıl böyle doğru çalışıp dakika bile sektirmiyor? Şimdi ekranlarınıza yüz üç yıllık saati tam on üç yıldır ayarlayan ve bozulması durumunda onaran kişiyi getiriyoruz. Feti Pamukoğlu.
İzmir'in en önemli simgelerinden biridir Saat Kulesi. yüz üç yıldır tüm ihtişamıyla Konak Meydanı'nda boy gösteren Saat Kulesi'nin saati, tüm İzmirlilerin ya da kente gelenlerin randevularına yetişmesinin de garantisidir aynı zamanda. Kentte yaşayanların günde en az bir kere baktığı, saatini ayarladığı, vapura ona göre yetiştiği saat hiç mi geri kalmaz, ileri gitmez ya da durmaz. Son on üç yıldır dediklerimizin hiçbiri olmuyor. Çünkü Saat Kulesi deneyimli saatçi Feti Pamukoğlu'na emanet. Pamukoğlu tam on üç yıldır saati kuruyor, bozulması durumunda da onarıyor. Ayda bir yapılan rutin bakım, altı günde yapılan kurma işlemi saatin doğru çalışmasını sağlıyor.
altı günde bir kurulması var. Aylık periyodik bakımları var. Bunun yanı sıra zaman zaman içerisinde nasıl söyleyeyim olan arızaların onarımı var. Pek kolay kolay da bakımını iyi yaptıktan sonra problem çıkartmıyor.
Pamukoğlu saatin haftalık bakımını yaparken bir tehlikeye de dikkat çekiyor. Eğer saat durursa durduğu her gün için belediyeye yüz milyon lira ödemek zorunda.
Çalışmadığı her gün için belediyenin bize bir cezai müeyyidesi var. Fakat şükür Allah'a bugüne kadar böyle bir problem çıkmadı.
Hemen herkesin göz attığı saatin sorumluluğunu üstlenmekten memnun olan Pamukoğlu'nun işinin en zor yanıysa saatlerin ileri ya da geri alındığı dönemler. Kentteki yirmi bir saatin sorumluluğunu taşıyan Pamukoğlu'nun işi gece yarısı başlayıp sabaha karşı sona eriyor.
Teknik olarak kalitesi çok iyi, kullanılan malzeme çok iyi. Bunun yanı sıra e, buraya yapılması bin dokuz yüz bir senesinde e, bakımı normal yapıldıktan sonra e, sorun çıkaracağını zannetmiyorum.
Ne kadar daha burada kalır bu saat?
En azından kullanıldığı sürenin üç dört misli daha gider bu şekilde devam ederse.